Hepinize merhaba arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne karşınızdayım.
I think the girls with their nails done now.
Evet arkadaşlar, bugün yanımda Burak ve Kaan var. Kaan'ın yan hesabı var. Şu anda yayındayım aynı zamanda. Yayın kanalımda yayındayım. Brawl Talk'ı izledik. Bu video ne zaman yayınlar bilmiyorum ama Brawl Talk'ı daha yeni izledik. O zaman yirmi sekiz bin kupa oluyoruz. Bugün iki maç kaldı. Amber, Sandy Carl oynuyoruz. Hazırımı verdim. Bu arada sesli de yine Abdüllatif yani Burak'la. Ama sesi almadım şu anda. Evet. Şimdi biraz zor oynanıyor ya Amber. Alışık olmadığım için. Hadi. Tamam. Hadi. Çok iyi be. Tamam. Güzel, Kaan attı. İki maçtan sonra bir büyük bir mega açacağım. O üçünü de yaktık. Güzel. Bekliyorum ileride. Hmm. İyice trickshot atacak da. Niye öyle bekletti? <laughs> Evet, attı sonunda. Evet, son bir maç kaldı. yirmi sekiz bin kupa olacağız. Hadi bakalım. yirmi sekiz bin kupa geliyor. Evet, çevrim dışı oldu. Hemen onu halledip geliyoruz. Evet arkadaşlar, şu anda Kaan çevrim dışıydı. Onun yerine Berke adlı arkadaşı aldık. Oyundaki adı Morty. Evet, şu anda o da Discord'da. Evet. Hemen Amber'a alışmam lazım. Yoksa ben oynayamıyorum ya. Tamam. Tamam, o sıkıştı orada. Tamam, öldü o. Hadi. Aa. Alırsın. Hadi. Geldim. Geldim. Hadi. Dur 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 dur. Sen ben bunu aldım. Evet. Güzel. Atıyorum golü ve bak gene öyle basılı tuttuğum için. Hayır hayır hayır. Ve yirmi sekiz bin kupa geldi.
Yo, bundan bir şey gelmez artık da. Evet. Bir tane büyük, bir tane de mega kutumuzu hemen açıyoruz. Büyük kutuyu açtım. Bir yazdı Amber'a güç puanı. Mega kutu iki yazması gerekiyor. Haydi. Hadi bir şey çıksın. Aksesuar, yıldız gücü bir şeyler çıksın. Bastım, kim yazdı? iki yazdı. Olabilir. iki yazdı. Oo. Hadi. Aksesuar mı? <gasps> Ne? Ne? Ne yapıyorsun sen? Nasıl ya? Ne yapıyorsun sen? Supercell sabah. Arkadaşlar sabah gitti Amber verdi, şimdi de geliyor Raf'ı veriyor. Yok böyle bir şey. Raf'ı verdi şimdi de, görüyor musun? <laughs> kırk beş. İki karakter kaldı. İnanamıyorum ya, inanamıyorum. Nasıl olabiliyor böyle bir şey? Evet, yirmi sekiz bin kupanın ödülü. Neyse arkadaşlar, e, bu videodan bu kadar olsun. Belki yayına devam ederim, şu anda bilmiyorum ama. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.